Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben xBaykuş. Bu güzel arkadaşlar Minecraft Survival'ın kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu ikinci bölümü ama şöyle bir sıkıntım var. Hemen size anlatıyorum. Allah bir dakika. Ee, normalde böyle bir yerde kalmamıştık. Herkes hatırlar. Ben yanlışlıkla dünyamı silmişim. Silmişim değil, sildim. Ben aslında bu benim yapabileceğim bir şey değildi. Ben bilgisayarıma format attırdım ve ee, dünyamı yedeklemeyi unuttum. Yedeklemeyi unuttuğum için de dünya çöp. Ben de madem öyle dedim, e, şöyle bütün malzemelerimi envantere aldım tekrardan. E, çalışma masası ve fırın hariç. E, bir tane köy seed'i buldum. Bakın arkamda görüyorsunuz. Okey, köy seed'ine ışınlandım ve kendime yepyeni bir dünya oluşturdum arkadaşlar. Yine aynı şekilde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sadece dünya farklı düşünün. Bir de ekstra eklediğim modlar ve kaynak paketlerim var. Yani texture pack'lerim var. E, yavaştan geçelim videoya. İlk olarak ilk texture pack'imiz arkadaşlar bu. Bakın görüyorsunuz. Daha canlı bir animasyon veriyor. Shader pack'imi değiştirdim. Bir dakika, şu abinin evini bir hemen bir yağmalayalım. Oo dayıcım sen gel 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 gel. Dayının evini bir güzel yağmaladık. Dayı hakkını helal et. Bu ara fırınını çalacağım bir tanesini. Fırınını ver. Bir de fizik modu var. Az siktir. Hayır. Ay ay ben fizik modunu unuttum. Ay. O fizik modu var arkadaşlar, <laughs> görüyorsunuz ne alaka. <laughs> Unuttum söylemeyi. Bu da size sürpriz oldu. Oo, bunu alırım ben acı. Ver bunu. Üstüme bak bak şeyler geldi ya. Bu arada fizik modunu kapatmamı isterseniz kapatırım. Ama bence hoş duruyor. Güzel. Demir golem nerede? Demir golem orada. Oğlum ki zaten beş tane normal demirim, yedi tane ham demirim var. Ki chest plate'im ve demir ayaklığım var. Bu iyi taktık. Şuraya ekmeğimi almak istiyorum ben bir dakika. Şu envanterimdeki boş eşyaları atıyorum. Çubuk eti de at. Tamam. Şimdi evleri sırayla yağmalayacağız. Önce şu evden başlamak istiyorum. Hop. Girdik. Yok, yatağını alırım ama dayı. Yok, bu köyde bu gece bu köyde geçireceğiz zaten. Birkaç gece de geçireceğiz. Bu arada Shader Pack'in ve yüklediğim kaynak paketlerinin şu anda ne olduğunu ben bile unuttum yani. Şuradan elmalarını alırım ben. Kapını kapattım ama bak şimdi. Diğerim bir şunun kapısını da kapatalım. Hemen gidiyoruz. Burada da bir şey yok. Kedi. Dayılar ne satıyorsunuz? Oha birader. Oo iyiymiş lan demir kılıç. Ama altı vuruyor, ben götümden korkmam ya. Sen, sen delisin.
Bu arada sağ tık basınca garip duruyor değil mi? Sağ tık vesaire basınca. Ben buraya eve girdim hatırlamıyorum diyecektim. Evet. Köylü acaba taktik mi yaptı? Bilerek kapıyı açık falan mı bıraktı? Anlayamadık tam. Demir golem aşağıda. Burası ne? Ah lan. Bunun şey yok mu? Kütüphaneci mi? Büyücü büyücü. Büyücü mü deniyordu? Ne deniyordu onlara? O evin üst katı mı var? Hastir birader. Ya aldık artık, bir şey olmaz da. Yukarı çık bakayım. Bu evin üst katı mı varmış? Ana bilmiyorum ama bir şey yokmuş üst katında. İyi öyle hoş. Şu eşyaları bir lava atalım. Boş eşyaları tekrardan. Böyle yanıyor. Bu arada attığımız eşyalar şu şekilde yerde kalıyor. Fizik modu. Bu rüzgar sesini duyuyorsunuz. Yani çok iyi bir şey. Bu arada kendime bir su kovası yapacağım. Yine bok bok eşyalar üstlerime gelmişti. Gelmiş sonucunda. Neyse şu şeylerimizi bir ısıtalım. Bir fırın yapalım. Şöyle bir önce ondan önce bir crafting table yapalım hızlıca. Zaten malzememiz var. Şöyle malzememiz var zaten. Hemen bir crafting table'ımızı yapalım. Bir eve çökelim. Bir tane ev bizim evimiz olsun. Çift kapılı evlerden biri olsun, birisi olsun ama güzel ev olsun. Bak bak dayı seni döverim. Kalk lan yatağımdan. Benim yatağım orası, ben yatacağım. <laughs> Kapıyı kapat. Bak kapıyı kapatmadı. Bak kapıyı kapatmadı. Arkadaşlar bu arada chatte belki game mode şeyini görmüşsünüzdür. Bu game mode eşyalarımı almak için girdim bu arada. Tam sandık benim sandığım artık. Bu eve giremeyeceksin. Neyse. Şuraya crafting table'ımızı koyalım. Dur. Şöyle hemen yapıyoruz. Allah çakmak taşını buraya koyup yakacaktım neredeyse. De yapamam zaten öyle bir şey. Şöyle ham demirlerimizi koyuyoruz. Ama yakacak bir şeyimiz var mı? Yok. Yakacak şeyi nerede buluruz? Kömür. Kömürü nerede buluruz? Kömür, kömürcü vesaire yok. Demircinin sandığında bulamayız. Fırınlarında da artık bulamayız. Ne yapacağız? Ha, ya odunlarımızı yakacağız o zaman. Yapacak bir şey yok. Ya da şuradaki şeyleri alacağız. Birkaç tanesini alacağız. Bak. Bak. Çimenleri kestim yanlışlıkla. Ayrıca burada fizik modunu sevdiyseniz yazmayı unutmayın. Çünkü ben çok hoşuma gitti benim. Kısmen hoşuma gitti yani. Neden ağaçları kesmeyip de oraya gidiyorsun? Oo, bu arada orada bir ev gördüm. Oo, oo iki taneler. Oo, da, galiba dediğim o kitapçı e, e, ne bokum sonra buldum galiba. Oo, burası galiba. Selamünaleyküm, aynen öyle. Şunu alırım diyecektim. Önce bir dakika şu üstteki senin san... Aa, burada sandık oluyordu acı. Kaldırmışlar. Neyse ben senin bunu alırım.
Başka bir köylüde deneriz artık. Neyse şu eve de bir girelim. Ay iki tane var. O zaman ikisini de alırım ben. Ben karışmam. Kitaplıklarını kırınca şey mi oluyordu? Kitap düşüyor değil mi? Aynen, o zaman bunları da alıyoruz. Ha, bunlar hep lazım bize. Bu arada arkadaşlar biraz karmaşık görünüyor olabilir diyecektim de ev yıkılıyor aman evim ya. Neyse bir şey olmaz. Benim evim değil sonuçta. Sizin eviniz mi? Benim evim mi? O zaman devam. Ya yok yarabbim, çıkamıyorum çıkamıyorum. Oo bak o mağaraya gireriz. Bu köy seedini nereden buldum? İnternette bir tane adam köy seedi diyordu. Altına chest falan şeyleri yazmıştı. Ben dedim ki sokarım chest'ine mesine dedim. Direkt ışınlandım köye geldim de. Ev neredeydi benim geldiğim ev? Şurası mıydı? Burasıydı galiba, bakayım. Bakayım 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 bakayım. Burası mı? Burası evet. Bak kapımı kapatmıyor köylü. Döveceğim o köylüyü ben. Tamam. Bunları ısınsın. Şimdi benim bir köylüye ihtiyacım var. Sen benim köylümsün artık. Bunu kır. E bu e e bu. E bu. Gel. Gel gel gel. Gelsene be eşek. Eşek. Gel sana yeni meslek vereceğim. Gel. Allah. <laughs> Yeni meslek. Ah. Sen onu kırdın mı? Oğlum ne, ne oldu az önce? Ben bunu niye koyamadım? Allah Allah. Evine mi koymam lazım? Ne yapmam lazım? Oğlum. Oo şerefsiz geldi buradan bunu aldı. Aa, sıçarlar böyle ağzına. Sen artık buranın büyücüsü, kitapçısı ondansın. Gel bakayım. Ya hacı bu bak. Sokarım ama he. Şansıma bak. İstediğim zaman gelmez bu. İstemediğim zaman geliyor. Seni bu eve hapsedeceğim. Kırıp kırıp geri koyacağım bunu. Önce bir dakika seni bu eve, eve bir hapsedeyim ben. Seni bu eve bir hapsetmem lazım. Dursana oğlum. Dur. Geri çık, geri çık, geri çık, geri çık. Gel buraya, gel buraya. Bak seni eve hapsetmem lazım. Acıktım. Acıktım bak. Eve gir. Eve gir, acıktım. Acıktım, eve gir. Sana buradan bir koyacağım. Oh. Oo girdi. Girdi. Oğlum kendi rızanla girdin ya işte bak. Ya bu benden kaçıyor. O zaman girsin eve. Girsene lan içeri, ne bakıyorum ha? Abi çıldırırsın. Gel bari bir şeyler al benden. Pahalılaştırdı şimdi bu eşşoğlu beş kulak. Şuna bak. Bak seni bir yere eve hapsetmem lazım. Bu şekilde seninle yaşayamayız.
Ağzına kırayım senin. Bu fizik modunu benim kapatmam lazım yüksek ihtimalle. Durmuyorlar çünkü bunlar burada. Ya fizik modunu kapatacağız. Aha dayı sen şunlarını yemedin ha. Aa, aa, bokumu ye. Aa. <laughs> Sen kaldın burada şimdi. Bekle çık. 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 Çık sıçarım ağzına çık. Al gel buraya. Bakayım ne verdi. Süpürücü kemer ama iki tane var ya. Bundan dolayı git ona. Tamam çok iyiyim. Şimdi ne verdi? Üf, kötü. Dur oğlum birini kır ağzına kıracağım ha. Ne verdim? Bir şey vermedim. O zaman kıralım bunu da. Gel. Heh bak bu ateş Aa, ateş korumasıymış. Ben ateşten şey sandım. Alevden çehre. Ya şu fizik modunu kapatsam mı acaba ya? Gitsene oğlum şuraya, mal mısın? <laughs> Bu da olmadı. Bak sana vurmak istemiyorum ama önüme geçiyorsun. Kırarım ağzına. Sen geç bakayım bunu. Geç bunu. Ne satıyorsun? Bir bok satmıyorsun ama bak. Of. Dayıcım. Dayıcım bak adam ol. Geç şunu al şunu. Bak yanlışlıkla şey de koydum. Bir vururum. Oğlum benim mızrağım mı var? Daha end değil end. Nether'a gitmemişim ben daha. Mızrağım mı var benim? Eşek kafalı. Burada Keep Inventory'yi açalım. Keep Inventory'yi açmayı unuttuk. Game Rule. Eee, Keep Inventory. True. Okey. Bak çık oradan. Oradan çıkman lazım abi. Abi bak oradan çık. Sana vurmayayım. Gel. Bak düzgün bir şey sat artık yeter yani. Dayı git al onu. Senin girdabına da gidiyorum ben, kal burada ya. Üf. Blokları koyarak çıkayım da gelemezsin. Ha, gelemiyor mu? Ha ha Allah. Şu fizik modunun bazı şeylerini kapatabiliyorsam kapatacağım. Hadi bir dakika sizin gözünüzün önünde yapayım. Şu eve bir gireyim ben. İki dakika bekleyeceğiz. Şöyle hemen E S C yok. Nasıl lan? Heh, alt G R. Blok. Bu blok kırılmasını, blok fiziğini kapatıyoruz hacı. Off. Heh. Bitti. Bir dakika. Karım box'u ya anlamıyorum ki. Neyse off. Blok fiziğini offladım. <laughs> Bir dakika şu an blok fiziğini offladıysak benim mantıken bu başka bir evde deneyelim. Kapanmamıştı falan. Onunla uğraşmayalım şu an. Aa, yine aynı mantık. Ama bu sefer şöyle oluyor. Blok.
Bak hepsinin bloki. Bak önce bloki deneyelim. Bloki deneyelim. Yok anasının şeyi. Oha birader o ne lan? Değişik bir şey oldu. Deneyelim hemen bir dakika. Diğerini deneyelim. Abi biraz saçma gibi bir şey yani. Bir tık saçma. Bu daha da saçmaymış. Sürekli E S C'ye basıyorum. Elim alışmış. Bak blok fiziği kapalı olsun, anladın mı? Bloğun fiziğini yapma. Bak mesela olmasın bu. Bunu, bunu istemiyorum. Ya da animasyonu kapatmam lazım. Öyle bir şey de olabilir. Bak animation. Animation bu ne mesela? Select. Bitti. Animation'ı mı kapatmam lazım? Ben anlayamadım şu anda o olayı. Animation. Bones. Select. Bitti. Çık. Bir dakika. Animation. Benim ne yapmam lazım onu anlayamadım. Ee, bir dakika. O zaman Crumble Voxel. Fractured. Fracture. Blocky yapalım. Bunu da default. Bitti. Başka bir şeyden dolayı mı acaba? Ha, ha. Bunu kapatmam lazım bak. Blokların dağılmasını kapatmam lazım. Aynen. Bak tek blok. Heh tamam bak bu olur. Bak bu olur bu olur. Aynen aynen bu olur bak bu olur. Tamam blok. Neydi ki? Blok miydi neydi? Blok miydi? Aynen. Tamam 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 güzel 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 bak. Bak bu iyi bu iyi değil mi? Aynen aynen bu çok iyi. Bu okey güzel bir şey bakayım. Tamam tamam güzel. Neyse. Çok uğraştık bununla. Ee, kaldığımız yerden devam ediyoruz şu an. Şöyle e, hemen. Buraya gel. Bakın burada bir sürü gereksiz eşya var. Gereksiz eşyalarımı ne yapıyorum ben her zaman bir yerlere atarım. Atıyoruz buraya. Sarı yün, beyaz yün, kırmızı yün. Karışmıyorum. Şimdi şunları bir alalım. Artık kendimize demir el malzemeler çekmenin vakti geldi diye düşünüyorum.
Şöyle bir. Oba, hadi bakalım, hadi bakalım. Şöyle ki hadi bakalım, artık elmas kazabileceğiz. Başka yapabileceğim bir şey var mı? Yok. Aa bekle, benim ne eksiğim var? Bu ve kafalığa ihtiyacım var. Pantolon için. Pantolon yapamıyorum. O zaman kafalık yaparız. Pantolon kalır. Aynen iyi. Heh, bu geriye kalan son birle de e, nerede? Kendimize şöyle hemen güzelinden bir kalkan yaparız. Savaşacağımız zaman burası. Savaşacağımız zaman aynı bu şekil yaparız kanka. Direkt tak. Savaşacağımız böyle. Bir şey yapacağımız zaman, maden ineceğimiz zaman böyle. Şu an maden ineceğim, o yüzden böyle yapıyorum. Ağzına kırayım, düşüyordum az daha. Ee, ne yapıyoruz şimdi? Gece oluyor. Uyuyanlar vardır belki diye düşünüyorum. Yatamadım. Bu arada ee, fizik modunun hazır, bir dakika, şu an gece olmasını beklerken size şu deniz kenarına gidip bir şey göstermek istiyorum. Gerçekten çok istiyorum bunu. Çok iyi bir şey ya. Benim acayip hoşuma gitti. Bu shader pack sayesinde oluyor. Bu herhangi bir şey sayesinde değil. Bakın suya. Bu arada suyun dokusu vesaire de çok güzel. Akarsu gibi görünüyor. Atladım suya. Bakın suyun içi böyle. Yukarısı da böyle görünüyor. Bak. Çıktım ya. Ekranım blurlandı hemen. Abi çok iyi bir şey o ya. Blurlanıyor böyle, ekranda su damlaları akıyormuş gibi görünüyor. Ve hemen gidelim yatalım artık. Vallahi götümüzden kan alacaklar. Allah, yanlış yer bir de. Heh, burası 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 burası. Çık çık. Çık çık. Yat hemen, yat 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 yat. Bu arada skinimi eski haline geri getirdim. O özel bir şeydi. O özel bir skindi. Onu kullanmayacağım diye kullanırız. Ama özel bir skindi o yani. Bir de artık maden inelim. Madene nereden inelim biliyor musun? Şuradan inelim mesela madene. Ağzına kırayım. Abi seni dövdüler mi? Ama vuracağım mı? Ben öyle düşünmüştüm. Çık oradan. Ağzına kırayım ya. Hu hu. Hu. Du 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 du. O çok iyi lan. O çok iyi.
Maden nereye kadar gidiyor ama? Bir yerden iskelet sesi duydum. Şunu elime almak istiyorum. Böyle daha güzel duruyor lan. Tam bir mağara havası değil mi? Bir dakika, bunun ekran parlaklığını ne kadar açabiliyorum? Tamam, böyle daha güzel oldu. Okey. Devam böyle. Bu arada aşırı iyi duruyor ya. Madeni görürsek parlayacak galiba. Oo, creeper kanka. Creeper kanka. Ne? Oha, yamuldu lan. Fizik modunda mıydı bu? Fizik modundaymış galiba. Ya iskelet. Ananın. Bana oradan nasıl vurabiliyorsun sen? Alta geçti. Fıstı oraya. Ağzına kırdım. Buraya yemek ihtiyacım var. Çok güzel madendeyim. Oh. Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi böyle. Buraya alıyorum da belli olmuyor. <laughs> Şöyle karşıya yol çekmem lazım. Karşıya yol çekmek için bloğa ihtiyacım var. Şunları. Aynen, çok iyi. Madende taştan bol ne var? Hey! Dur. Aha, geri zekalı aptal aşağı yapıştı. Aa, şurayı kapatmak zorundayım ama. Normalde kapatmazdım da kapatmak zorundayım. Devam buradan. Devam, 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 devam. Aha, demiri gördüm ama bir dakika. Git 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 git. Of, götümde patladı be. Yemek yemem lazım. Yemeğimizi yiyelim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şuraya kustum, kustum, kustum. Kaç, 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 kaç. Üzerime doğru gel, üzerime doğru gel. Çok iyisin, çok iyisin. Patlama, patlama. Oğlum patladın ama. Oğlum vurma bana. Çok iyisin sen. Abi canım çok az lan. Bir şey mi? Benim yemek ihtiyacım var. Benim çok pis yemek ihtiyacım var. Birazcık kasıldım da. Orada zombi vesaire var. Bunlarla uğraşılmaz. Ben geri dönüyorum. Geri dönüyorum. Geldiğim yoldan zaten belli benim geldiğim yol. Ne?
Tamam, çok iyi. Attık aşağıya. Ben buraya nereden geldim? Sorun orada ya. Yine deli gibi bir yerden girdim oğlum ben buraya. Şuradan mı geldim acaba? Burada görüyorsunuzdur inşallah. Ama buradan geldim galiba. Aynen aynen buradan gelmiş olmam lazım. Yukarı çık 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 çık. Burası mı? Burası galiba, evet burası. Aynen. Uh. <laughs> Vay be. Bir dakika, oraya merdiven koyalım yani. Allah belanı versin. Burası benim madenim oldu, belli olsun. Koyalım şunu bak. Blok. Bak. Şut ve gol. Çıkıyoruz yukarı. Abi çok iyi ya. Ya bir şey söyleyeceğim. Merdiven yapıyorum. Merdivenlerim bozuluyor. Allah'ım. Kaldım burada. Heh. Madene inerken bir dahakine yemeğe bayağı ihtiyacım olacak. Bu arada kalkan olmasaydı şu an iki üç defa ölmüş olabilirdim. Kalkanım olmasaydı eğer. Video kaç dakika oldu hiçbir bilgim yok. <laughs> Videoya kaç dakika olduğuna bakayım. Evet, yirmi iki dakika olmuş. Videomuzu burada sonlandıralım. yirmi üç dakika video olmuş. Hemen gideyim evime de. Evim nerede benim? Mantıken şurası olması lazım aynen. Bakıyoruz. Çok iyi. Evin önünde bitirelim videoyu. Şöyle. Evet arkadaşlar bak. Ah! Git. Hehe. Neyse. Evimizin önüne tekrar geçelim. Şöyle. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Aşağıdan kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.